Merhaba arkadaşlar. Bugün Tonguç Akademi'de ben Talha Doğan ve değerli öğrencim Tonguç sizlere divan edebiyatı sanatçılarını anlatmaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar, divan edebiyatı deyince aklımıza bir kere böyle süslü, sanatlı, ağır bir dil kullanılan edebiyat geleceğini unutmayacağız. Şimdi divan edebiyatı sanatçıları dediğimizde birincisi aklımıza şunlar gelecek. Bu adamların hepsinin bir divanı var. Yani eserlerini topladıkları, şiirlerini topladıkları bir kitapları var. Bunu siz oturdukları bir divan olarak da düşünebilirsiniz. Bunları öğrenmekte zorlanıyor musun Tonguç?
Hocam beni gösteriyor.
Seni mi gösteriyor? Evladım bu sen değilsin. Bu ünlü bir divan şairlerinden bir tanesi. Fakat divan şairlerinin şöyle bir özelliği var. Bu isimleri aklında tutmakta zorlanıyor musun Tonguç? Fuzuli, Nabi, Nef'i, Katip Çelebi.
Hocam ne biçim isimler?
İsimler biraz karıştırıcı, evet, kafa karıştırıcı. Fakat burada şuna dikkat etmelisin Tonguç'um. Bu isimler esasında onların takma adı, lakabı, yani diğer bir deyişle mahlası. Mahlas, divan şairlerinin kullandıkları takma adıdır evladım. Mesela eğer bir şair hicivler yazıyorsa, eleştirel şeyler söylüyorsa nefret anlamına gelebilecek olan, ki o anlamada gelmiyor esasında, Nef'i lakabını kullanıyor. Veyahut da bir abi gibi öğütler veriyorsa, didaktik eserler kullanıyorsa Nabi anlamını kullanıyor. Veyahut da çok fazla kitap okumuş bir bilim adamıysa, bir sürü dil bilip insanlara coğrafya, tarih alanında bilgi veriyorsa, bir katip gibi ise Katip Çelebi oluyor. Yani bu Fuzuli'nin, Nabi'nin, Nefi'nin her birinin bir anlamı var ve biz bu anlamlardan yola çıkarak bu şairlerin kim olduklarını öğrenmeye çalışacağız. Şimdi divan edebiyatını şöyle bir genel tekrar edelim. Divan edebiyatı deyince öncelikle şunları bileceğiz dostum. Neydi? Şiirlerde ne ölçüsü kullanılıyordu? Aruz ölçüsü kullanılıyordu, öyle değil mi? Aruz ölçüsü divan edebiyatının en önemli özelliğiydi. Aynı zamanda şiirlerde ağır ve süslü bir dil kullanılıyordu. Bunu da asla unutmayacağız Tonguç'um. Ağır ve süslü bir dil kullanılıyordu. Şimdi geçen derslerde yaptığımız divan edebiyatının tekrarını yapıyoruz. Bütün güzelliği değil, parça güzelliği vardı. Yani şiirin bütününün güzel olması değil de şiirin bir kısmının bile güzel olması, en güzel mısraya ulaşılması yeterliydi onlar için. Ayrıca söz sanatlarına, yani edebi sanatlara, kişileştirme, benzetme, tecahülü arif, hüsnü talil fazlaca yer veriliyordu. Anlamdan çok, yani konudan çok üsluba, yani anlatım şekline, söyleyişe önem veriliyordu. Burada da Arap, öyle değil mi? Arabistan ve Fars, yani İran edebiyatlarının etkisinde olduğunu unutmayacağız dostum. Şimdi bu ne? Allah Allah. Bu ne evladım? Bu şiiri kim yazdı? Beyaz peynirimdin sen benim. Gittim geldim kaşarım olmuşsun. Evladım bu ne abazi falan. Bu tarz şey. Sen mi yazdın bunu?
Hocam yeni mahlasım bu.
Yeni mahlasın bu. Güzel. Fakat bu ucuz bir espri olmuş Tonguç'um. Yani bu olmaz yani. Yok abazi, yok kaşar. Neyse, sıkıntı yok. Devam edelim. Şimdi şöyle yapalım. Fazla gitti kağıtlarımız. Şunu şöyle kaldıralım. Heh.
İlk şairimize başlıyoruz. Şimdi bunlar senin gibi abazi değil Tonguç'um. Bunların hepsi gerçek birer divan şairi. Kimisi hoca, kimisi kadı, kimisi Şeyhülislam makamına gelebilecek kadar büyük insanlar. Şimdi birincisi Hoca Dehani. Öncelikle şunu bilmemiz lazım ki ilk divan şairi. Bunu çok iyi bileceğiz. İlk divan şairimiz Hoca Dehani dostum. Aynı zamanda bu adam her ne kadar hoca olmasına rağmen din dışı konularda yazmış. Bak bu ayrıntıyı da unutmayalım. Din dışı konularda şiirler yazıyor ve yazdığı eserin ismi de Selçuklu Şehnamesi. Selçuklu oldu, biraz karıştı. Selçuklu Şehnamesi. Peki hocam bunu aklında nasıl tutacağım diyeceksin. Bu adam aklına şöyle tutacaksın. Bu adam bir deha, o yüzden de ilk divan şairi. İlk divan şairi olduğu gibi divan edebiyatının daha başlarında eser verdiği için Selçuklu zamanında eser vermiş ve Selçuklu Şehnamesi yazmış. Şimdi başka bir ünlü divan şairine geçiyoruz. Mevlana'ya. Mevlana'nın, efendim Tonguç, biliyorsun değil mi?
Bunu biliyorum hocam.
Mevlana zaten senin bile bilmen bundan anlaşılıyor ki evrensel üne sahip bir mutasavvuf, yani tasavvufçu. Mu kelimesini gördüğün zaman Tonguç'um Osmanlıca'da ve Arapça'da o işi yapan anlamına geliyor. Mesela tasavvuf yapana mutasavvuf denir. Mesela ben ders anlatıyorum, ben müderrisim. Anlatabildim mi? Şimdi büyük bir hoşgörü sahibidir Mevlana. Biliyorsun ne olursan ol gel demiş Mevlana. Tonguç bile olsan gel demiş. Hocası, hocası Mevlana'nın hocası evladım Şems-i Tebrizi'dir. Şems-i Tebrizi. Şems-i Tebrizi nedir evladım? Büyük bir tasavvuf üstadı. Mevlana ondan el alıyor, ondan ders alıyor. Ona göre, yani Mevlana'ya göre, göre kainatın temeli sevgidir Tonguç'um. Mevlana gerçekten ne olursan ol gel derken, tövbeni bin kere bozmuş da olsan gel derken sevgiye önem verdiğini gösteriyor. Zaten o yüzden evrensel üne sahip. Eserlerine baktığımızda Mesnevi çok önemli bir eser. Divan-ı Kebir, Fihi Mafih ve Mektubat, içinde mektuplar bulunan bu eserleri de çok iyi bilmemiz lazım. Şimdi devam ediyoruz. Şunları kaldıralım. Evet. Kimdeyiz? Aşık Paşa'dayız. Aşık Paşa on dördüncü yüzyıl şairi. Şimdi Aşık Paşa ile alakalı şunu bileceğiz. Bu adam her ne kadar, her ne kadar adı Aşık da olsa üzüntülü bir adam ve bu yüzden de garip bir adam. Garipname. Aşık Paşa gariptir. Niye? Aşık insan böyle bir hüzünlü olur. Öyle değil mi Tonguç? Sen hiç aşık oldun mu?
Hocam çok istiyorum.
Çok ne diyorsun evladım? Ha, aşık olmak mı istiyorsun?
Aşık olmak istiyorum.
Ha anladım. Böyle abazi falan yazdım, beni tedirgin ettin zaten. Şimdi birincisi Aşık Paşa dostum şiirlerinde sade bir dil kullanıyor, tamam mı? Sade bir dil kullanıyor ve aynı zamanda Aşık Paşa Yunus Emre etkisinde. Yunus Emre etkisinde. Zaten Yunus Emre de biliyorsun böyle sade diliyle tanınan bir kişi ve aynı zamanda e, Yunus Emre etkisinde olduğu gibi anlaşılır bir dil kullanması gerekiyor. Şimdi o zaman Aşık Paşa'yı aklımıza nasıl tutacağız Tonguç'um? Aşık bir adam, üzüntülü bir adam. O yüzden de Garipname diye bir eser yazıyor. Şimdi gelelim diğer sanatçımıza, Süleyman Çelebi'ye. Süleyman Çelebi esasında en ünlüsü işlerinde. Neden? Hani camilerde mevlüt okutuluyor. Mesela sen sünnet oldun mu Tonguç'um?
Hocam oldum galiba.
Ol, ne demek galiba, tövbe estağfurullah. Şimdi Tonguç'um sünnet olduktan sonra veyahut da düğünlerden sonra, cenazelerden sonra Allah rahmet eylesin, mevlüt okutulur. Bak arkadan da fon olarak geldi. Mevlüt'ün yazarı, Mevlüt yazarı arkadaşlar. Mevlüt bildiğimiz camilerde okutulan Mevlüt'ün yazarı Süleyman Çelebi. Mevlüt'ün diğer ismi de zaten kurtuluş vesilesi anlamına gelen Vesiletün Necat. O zaman Süleyman Çelebi deyince zihnimizde şöyle bir cami canlanacak ve Süleymaniye Camii gibi cami canlanacak ve bu camide bir mevlüt okunduğu canlanacak. Anlatabildim mi? Mevlüt Süleyman Çelebi'nin eseri. Devam edelim. Gülşehri'ye bakalım. Gülşehri'de de, Gülşehri'de de zihnimizde bir pembe bir kırmızı bir gül canlanabilir. Veyahut da şöyle bir gül resmi çizelim mesela. Bu gül evladım, bu gül aynı zamanda bir gül mantısı olarak da aklına kalabilir. Çünkü Gülşehri Mantukut Tayr adlı Feridüddin Attar'a ait yapıtı Farsçadan Osmanlıca'ya, Türkçe'ye çeviriyor ve Gülşehri gerçek bir e, divan şairi sayılabilir. Anlıyor musun evladım?
Hocam bu ne ya?
Kafan karıştı değil mi gerçekten? Burada esasında mahlasları kullanmamız çok önemli. Şimdi mesela Ahmedi'ye bakalım. Ahmedi'yi belki sevebilirsin. Şimdi Ahmedi'nin en önemli özelliği dostum, İran şiirinin, İran şiirinin konu ve şekil özelliklerini şiirimize kazandırdı. Şimdi bütün divan şairlerinin divanı var. Ahmedi'nin de divanı olacak. Ahmedi'nin diğer eserleri ise Büyük İskender'in hayatını anlattığı İskendername Mesnevisi ve Farsçadan çevrilerek mesnevi tarzında yazılmış olan Dede Korkut hikayelerine benzeyen Cemşidi Hurşit adlı hikaye, hikayesi. Peki hocam bunu ben aklımda nasıl tutacağım diyeceksin. Şimdi Ahmet'i en çok arkadaşım şöyle diyeceksin. İskender'i, İskender'i seviyor. İskender ve Turşu'yu sevdiği için sen diyeceksin ki Ahmet'i İskendername ve Cemşid Hurşit'i yazdı. İçerisinde Hurşit kelimesi geçen ve İskender geç- kelimesi geçen tek sanatçımız Ahmedi. O yüzden Ahmedi'yi aklında tutarken İskender ve Turşu'yu tutabilirsin evladım.
Ağzım sulandı hocam.
Evladım dersimiz bitsin, sana bir lahmacun ısmarlayabilirim belki. O, o konuda düşüneceğiz şimdi. Şimdi Kadı Burhanettin de yine böyle duygusala sağla, bağlamış büyük bir kadı ve Kadı Burhanettin de Tuyu türündeki şiirleriyle tanınıyor. Tuyu. Tuyu türündeki şiirleri, dörtlükler halinde yazılıyordu hatırlarsan Tuyu. Tuyu türündeki şiirleriyle tanınıyor. Yine Kadı Burhanettin'in de bir divanı var. Tasavvuf yani ilahi aşk, kahramanlık ve aşk konularına çok önem veriyor. Tuyu. Anlatabildim mi? Hani İngilizce diyoruz ya to you. Bak burada öyle bir espri yapalım. To you diyormuş gibi düşünelim. To you derken sana, senin için söylüyorum gibi desin. Ve to you'yu da Kadı Burhanettin için bir espri malzemesi yapalım. Geldik senin adamına yani